Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, nasılsınız, iyi misiniz? Motora modifiye yaptım. El yoğurdum modifiye. Şimdi malum yola çıkacağım. O yüzden e, telefon tutucu sipariş etmiştim. O geldi ama onu takacak yer yok. Ben de böyle demircide bir inovasyon yaptık. İki tane şuraya saplama attık. İç ayna deliklerine. Araya da bir tane demir boru kaynattık. Tutucuyu da üstüne sabitledik. Bence gayet güzel oldu. <laughs> Sizin düşünceleriniz nasıl? O yolda giderken navigasyonu iyi takip edebilmek için yaptım böyle bir çözüm. Şu an gayet sağlam, kullanışlı gibi duruyor. Bakalım önümüzdeki günlerde detaylı kullandıktan sonra tekrar sizinle görüşlerimi paylaşırım. Bu arada karşı taraf hatırlarsınız. <laughs> Burası çalılarla doluydu. Kaplıydı işte, temizlendi çalılar. Yan bahçenin de nasıl göründüğü ortaya çıktı bu vesileyle. Abay kızım, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun şapşalım? Abay'a hala bir yuva bulamadık ya bu arada dostlar. Yani niyetlenenler hep bir şey çıktı. Demek ki başka bir yerde bir nasibi kısmeti var. Umay kızımın da bu arada hunisi çıktı. Instagram'ı takip etmiyorsanız orada anlık olarak kısa kısa videolar paylaşıyorum dostlar. Oraya da gelin. iki M'li Bi Yaşam Instagram adresine. Orada duyurmuştum. Umay'ın veterinerden sonraki son kontrolünden sonra e, dikişleri falan yerleri kaynamış güzelce. Sağlık durumu gayet iyi. İşte hunisi de yok artık. Normal döndü yavaş yavaş, yani yolculuk hazırlıklarımız tamamlandı sayılır. Şu güzel kızımızı da güzel güvenli bir yere bırakabilirsem gitmeden. En kötü ihtimal işte bir süre ya Serhat abim bakacak ya diğer kardeşin yanına bırakacağız. Güzel bir aileye sahiplenene kadar geçici yuva olarak. Değil mi kız? Değil mi kız? Seni hiç veresim yok da. Ama ikinizi birden de motora bindiremem ki. Neyse sen biraz böyle takıl buralarda, belki sonraki aşamaya geçtiğimde dört çarpı dört Jeep hayalim var. Üstünde araçüstü çadır, su tankı falan konumlandırıp güneş panelleriyle böyle yaşanabilir, doğada yaşanabilir hale getirmeyi planladım. O zaman seni alırım. He? Arka koltukta annenle birlikte takılırsınız. Tipini yediklerim ya. Kızım, güzel kızım. Ha güzel kızım benim. Nasıl yoluyor annesini? Ya şunun bakışlara baksanıza, annesinin bakışlarına benzemiyor mu? Bak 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 bakayım buraya. Neyse dostlar, hava çok sıcak. Ben bir su şeyler içeyim. Görüşürüz yine. Ne kuzum. Ne güzel kuzum benim. Ha, kokla bakalım. Üstünde kimin kokularını alacağım.
Dostlar, Sultan Anne'nin seraya geldim. Prenses de yandan duyuyorsun sesini. Alın beni diye sinirleniyor. <laughs> Ama Serhat abi de ağlı temizliyor ya da ahır. Şu domateslerin güzelliğine baksanıza ya. Orada yeşilleri var. Orada kırmızılı, yeşilli, sarılılar var. Dur kız, geliyoruz dur. Bak, buralardan falan hep vermiş. Şimdi biberleri de göstereyim size. Bakalım. Oho, şurada da domatesler var. Salatalık yok mu ya bir tane kemirsek? Ay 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 biberlere baksanıza dostlar. Şöyle dibe doğru da gidelim. Şöyle şuradan dolalım bir de. Şu açıdan bakalım. Şu güzelliklere. Şu biraz yere yatmış haliyle. Ama bayağı da aynı kökten böyle de domates vermiş. Böyle de vermiş. Bu farklı kök mü acaba? Ha, farklı kökler. E, maşallah. Şunu şöyle yukarı bağlamak lazım. Ha, patlıcan var. <laughs> Bakalım o, o taraflarda neler var. Burada da patlıcan var. Sus kız, geliyorum. Sesini duydukça cozutuyor. <laughs> Bak orada da marullar var. Gitmeden şuraya da bir el atsam da aslında acık orman gibi olmuş. Bakın bakın şunlara bakın. Bunları işte dikmek lazım hep. Şu, şu ne acaba? Çiçekleri çıkmış ama. Bakalım bakalım başka neler var. Alo, burası çarşamba pazarı olmuş. E, tabii yeter yenge, Mehmet amca hastanedeler Eskişehir'de. Biz de kendi telaşımıza düştük. Orayı biraz ihmal ettik sanırsam. Ha, şurada da Charleston biberler var. O taraftan geçelim, buradan ezmeden geçemeyeceğim muhtemelen. Hemen şöyle bir geri gidelim. Şöyle bir dönelim. Şuradaki biber... Oo. Biberlerimize de bakalım. Sus kız. Şunları göstereyim. Ay ay, şunun rengi çok güzel. Birazdan sularken bir sepet alıp geleyim. Biraz hasat yapalım. Baksanıza biberlere falan şurada. Tamam, prenses coştu. <laughs> Bir an önce gideyim ben onun yanına.
Şöyle göstere göstere size. Ay. O envai çeşit biber var. Güzel. E, salatalıklar nerede? Ben mi göremiyorum? <laughs> Şimdi gözümün önündedir. <laughs> Size ekranın karşısında <laughs> orada orada diyorsunuzdur muhtemelen. Ama ben hala göremiyorum. Salatalık mı ekmedik biz buraya? Gerçi buraya bir şey ekti de. Yeter yenge ekti de. Ne ekti tam bilmiyorum o yüzden. Ama salatalık vardır ya. Şurada kaldı herhalde o kalabalığın içinde. Neyse ben prensese gideyim bir an önce de. <laughs> Çıldırdı. Abi duyuyorsun değil mi seninki bak. Seninki senfoni yapıyor vallahi orada.
Abi duymam, benim elim ayağıma dolaştırdı ya.
<laughs>
Vallahi bak ya.
Adam burada altını temizliyor onun.
Panik oldum ya.
Orada mö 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 mö.
Aa yok böyle bir şey, panik oldum. Ciddi söylüyorum, panik oldum ya.
Yok yok ben şimdi gidiyorum yanına, ilgilenirim onunla.
Ana.
Sen de işareti verince getiririm buraya.
Tamam abi. Adama bak ya.
<laughs>
Vallahi panik etti beni ya.
Üçkağıtçı prenses. Gidelim bakalım derdi neymiş. Ha, bak bacağını yalıyor orada. Ne oldu kız? Ne var? Ha, burada da. Siz nasıl yatıyorsunuz da burada? <laughs> Heh. Söyle bakalım kızım. Derdin ne? Ne oldu kızım? Ne oldu aşkım? Heh. Ne mi ölüyorsun? Ne anlatmak istiyorsun? Ne kızım? Yaptığın sıçtığın boklara basma. Ne kuzum? Ne kuzum? Ne kuzum? He? Ne oldu? Tamam kızım. Tamam ulan. <laughs> Sakin kızım. Sakin aşkım. Hani güzel kızım gel. Kulağının arkasını taşı. Taşıyalım gel. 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 Ha.
Kapıyı kilitleyeceksin. Kilitleme de suyu bir
İneği sokacağım zaten şimdi içeri. İneği sokacağım. Açacağım kapıyı. Tamam. Aha dile bak. Kızım. <laughs> O güzel kızım dur gel kulağının arkasına kaşıyalım. Oh. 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 Gel şu şeyin altına kaşıyalım. Kaşınır buralar. Zaten boynu eğip duruyor. Ah, tamam kuzum. O benim güzel kızım. Hı. Sen ilgimi istiyorsun. Senin canın mı sıkıldı? He?
Hı. Tırnaklarımı da yeni kestim. Gerçi çok sana işlemiyordur ama olsun. En azından biraz işe yarıyordur. Değil mi kızım? Değil mi aşkım? Gel. Gel. Ver bakalım öpücük ver. Hı. Kızım. Hı. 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 Ne oldu? Tamam kızım. Hı. Gideceğim mi artık yani? Tamam. Az kaldı. Birazdan gidiyoruz. Birazdan gidiyoruz kızım. Dur. Gelme. Gelme. <laughs> Gelme. <laughs> Kızım. Getireyim mi abi? Tamam. He. Ömü. Ne oldu mu? Ne oldu kızım? Dur. Koş. Koş. <laughs> Hadi koş. Hadi gel. Hadi koş. Canım sıkkın, koşturma beni mi diyorsun? Lan. Tüküre tüküre geliyor. Kızacak şimdi bak yine gidemeyince. Şu an sinirleniyor. Az kaldı kızım, gideceğiz. Azıcık daha sabret. La kızım. Hani kızım. <laughs> Yala yala. Heh. Ha kızım. He. Sen kirpiklerine kurban. Neyse dostlar, ben şimdi şortumu biraz daha çekeyim. Serayı sulayacağım birazdan. Sonra işte prensesi götürürken açarım yine. Prenses, bak kızım ne getiriyorum sana. Fırçalayacağım seni. Gel kızım, gel. Gel. Bak. Hani kızım. Hani kızım. Bundan bir kovalarsam valla kaçacak yerimiz yok ha. Ha kız kızım ha. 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 Boynuzu takmazsın değil mi kızım? Gel kafanı da kaşıyalım. Ha. Ha. Tamam. Ha. Ha. Yolacak mı? Ha. <laughs> Dur kızım, dur kızım. Dur aşkım. <laughs> Allah. Dur kızım, sakin ol, tamam tamam. Koşmuyoruz, gel. Gel aşkım. Dur şimdi şöyle telefonu sol elime alayım. Şunu sağ elime alayım. Heh, güzel kızım. Heh. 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 Hı. Hı.
Arkalara fazla dokunmayalım. Hı. Hoşuna gitti mi? Hı. Hı. Seviyorsun sen bunu? Hı. Hı. Sandım mı? Kızım bu göbek ne ya? Bu işkembe nedir ya? Ne yemişim maşallah be. He. Serhat abiye sesleniyor. Gel kızım kafanı kaş. Saçlarını düzeltelim, tarayalım. Seni eve verelim mi? Görücüyü çıkartalım mı kızım? Hı. Ya biraz öteki tarafa yapalım mı? Hı? Kızım. Hı? Seviyorsun mu fırçalanmışlarını? Ama bir dakika kızım. Böyle çevirme kafayı, tırsıyorum. Takı vereceğim boynuzu zaten gider ayak. Nereye gidiyorsun lan deyip. Getireyim mi? Tamam. Acık da. Hadi gidiyoruz kızım. Hazır mısın? Şimdi gidelim, ipi çözelim. Gelme kızım, gelme. Gelme. Gelme lan. Yanlış anlayacaklar. Nerede senin ipin ucu? Şimdi bir elimde fırça, bir elimde telefon. Bir elimde ip. Nasıl olacak bu iş? Şöyle yapsam. Fırçayla telefonu bir elde. İpi de diğer elde. Hmm. Neyse, birazdan görüşürüz dostlar. Şu ipi açayım. Şimdi. Çok güzel. Nasıl yapacağım? Aha. Vallahi gidiyor. Dur kızım dur. Ups. Tamam, sakin. Sakin ol lan. Lan çekme. Buraya kadar olan kısmı başarıyla geldik. Bakalım bundan sonrasını gelebileceğiz mi? Bir yandan böyle işte ipi toplaya toplaya gidiyorum peşinden. Hadi kızım. Hadi evine. Hadi kızım. Hadi. Tamam. Ay, salatasını mı yapıyorsun? Dostlar, prensesin salata yiyişini görmeyenler hazır olsun. Birazdan ziyafet var. Kızım oraya değil. Oraya değil kızım. Hadi yerine kızım hadi. Ben şimdi bunu tek elle sokamayacağım muhtemelen. <laughs> Görüşürüz birazdan dostlar. Koyma kaç, bak bak nasıl geliyor. <laughs> Aha. Zaten hemen bak bak nasıl aldı kokuyu, nasıl gidiyor.
Bağla mı?
Alsana sen bunu.
Ya yavaş. Elindeydi, üstüme çıkacak.
Oh.
Aradan kaçabilir miyim?
Evet tabii.
Oğlum kısa da.
Anne çok kısa takmayacağım. Ayağını çek kızım.
E ne
Ayağını kaldır.
Oh, kar karpuzlara daldı vallahi hemen.
balyalarım afidelerine.
Ayağını kaldır. Kaldır. Kaldır kızım.
Vallahi dur geliyor bu tarafa. Ayağı kaldıracak bir suratı.
Ha tamam. Tamam o, o şekilde de.
Heh, kızım afiyet olsun. Dur yakın çekim alalım. Afiyet olsun kızım. Oh sular nasıl akıyor Allah ağzından. Bunun içinde ne var başka?
Yem var, karpuz var, tuz var.
Oh. Oh vallahi şapur şupur nasıl götürüyor. Dur acık bunun sesini dinleyelim. <laughs> Afiyet olsun. Yaşıyorsun bu hayatı prenses. Şuna kafayı çarpma ama. Dur. Şöyle. Şöyle tamam. Git yere git sen. Yere git. Oh. Efendim abi.
Yalnız e, annemin yem dediğinin içinde hazır yem değil o.
He tamam onu anlatalım. Gel.
Yani benim hazırladığım yem. E, <coughs> kalın kepek, e, arpa flex ve şey e, mısır.
Tamam. Tamam. Mısır.
Bunları öğüttürdüm tabi.
Artı karpuz. Tamam.
Öğüttürdüm, karıştırdım, öyle veriyorum.
Oh baba ay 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 ağza bak.
Baksana ağzına kadar. Daha iştahlı yiyor şimdi.
Şapur şupur. E, hayvan boşuna mı ölemiyormuş? Biliyor burada cevher var.
Ha, iyi de ne yapayım, pis pis mi yatır, yatsın adam.
<laughs> Ne? O mis gibi oldu altı tertemiz.
Yalnız
Eline sağlık. Kızım. Ye kızım hadi. Ye sonra da takipçilerimize vedalaşalım. Evet dostlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Muhtemelen bu da Prenses'le son veda videomuz olur. Siz kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni bölümlerde yeni prensesler, yeni canlılar, yeni yaşamlar görmeye devam edeceğiz. Bakalım ne maceralar bizi bekliyor. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.